Hayme Hatun'la Gökçe Hatun geliyor.
Nevruzunuz kutlu. El emeğiniz, göz nurunuz bereketli olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Kilimhanemizin bereketi obamızda daimi olsun.
Amin. İnşallah.
Nevruzunuz kutlu olsun hanımlar. Obamız bahar dalları gibi şenlensin.
Sağ olun.
Sağ olasın Gökçe Hatun. Dodurga otağının bahtı açık olsun.
Bugün Nevruz'dur. Bugün baharın ilk günüdür. Çadırlarımız temizlensin. Kazanlarımız kaynasın. Tandırlardan yükselsin dumanlar. Oğullarınızla, kızlarınızla neşelensin obamız.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Kilimhanemizin tezgahları çalışsın. Kilimlerimiz gönülleriniz gibi rengarenk dokunsun.
Sizin otağınız da evlatlarınız da şenlensin Gökçe Hatun. Amin.
İnşallah.
Çadırlarımız gibi temizlenip içimizdeki kötülüklerden arınsın obamız. Irak olsun bize hainler. Karadağlar misali obalarımız, otağlarımız yıkılmasın hiçbir vakit.
Amin.
Sancağımızdan rüzgar eksik olmasın.
Amin.
Gölgeli ağaçlarımız hiçbir vakit kesilmesin.
Amin.
Taşkın akan suyumuz hiçbir vakit kurumasın. Allah'ım bizleri namerde muhtaç eylemesin. Nankörlerden etmesin. Baharınız hayır olsun. Kutlu olsun.
Sağ olun.
Kırkılan koyunların yünlerini eğirmekle başlayalım işe.
Kilimhanemiz Selcan Hatun ve Halime Hatun'a emanettir.
Emanetiniz şerefimizdir.
Emanetiniz gözümüzün nuru, alnımızın teridir.
Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Haydi buyurun.
Hadi bakalım.